Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram üzerinde kapatılan reklam hesabımızı e, form aracılığıyla açılmasını talep ettiğimiz zaman işte istediğinizi gerçekleştiremedik, lütfen daha sonra tekrar deneyin hatası ile ilgili birkaç bilgi paylaşacağım. Maalesef e, Instagram üzerinde, yani aplikasyon üzerindeki, uygulama üzerindeki formların birçoğu bu şekilde gönderilemeyebiliyor. Ve bu sefer hesabımız e, sürekli kısıtlı kalıyor. Bunun çözümü şu arkadaşlar. Bu tarz hesaplarda e, Instagram işletmeniz üzerinden reklam hesabınızı değişikliğe gidilmesi gerekiyor. Yani reklam hesabınızı değiştirmeniz gerekiyor. E, bunu yaptığınız halde halen sorun çözülmüyorsa ya da yapamıyorsanız ben e, açıklama kısmına iletişim bilgilerimi bırakıyorum. Buradan e, WhatsApp üzerinden benimle iletişime geçerseniz gerekli e, sorun çözümü için destek sağlarım. Videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. E, hayırlı günler diliyorum.